Merhabalar. Bu videomuzda Modilayn marka ürünümüzün A R D yüz on dört kodlu ayakkabılığının kurulumunu izleyeceksiniz. Paketimiz bu şekilde. Evet, baş kısımlarından bu şekilde iki parça çıkmaktadır. Bunlar atıl parçalar, pakette koruma amaçlı olarak baş kısımlara konulan parçalardır. Herhangi bir fonksiyonu yoktur yani bunların. Onları ayırdıktan sonra bu parçalarla kurulumunu sağlayacağız. Paketten çıkan vidalarımız bu şekilde. Montaj vidalarımız var. En uzun vidalar montaj vidaları. dört tane bu vidadan var. Kulp vidaları ikişerden takıyoruz. Ayak vidalarımız var. E, kulp vidalarından biraz daha kısa olan vidalar ayak vidaları. En kısa olan vidalar da menteşeler için kullanılan vidalar. Arka duralitleri, kontraplakları çakmaya çivilerimiz var. Bunlar da seyyar raf pimlerimiz. Bu şekilde hırdavatımız. Şimdi kapaklardan kuruluma başlayacağız. İlk olarak kapağımızın parçalarını takacağız. Menteşelerini ve kulplarını. Küçük vidalardan kullanıyoruz. Vida deliklerimiz zaten işaretliydi. Evet, bunu bu şekilde takıp monte ediyoruz. Eğer girmiyorsa azıcık gevşetiverin o vidayı. Evet. Evet, kulplarımızı monte edeceğiz şimdi. Kulp vidamızı zaten tanıtımda belirtmiştik. Evet, kapağımız bitti. Diğer kapağı da aynı şekilde kuruyoruz.
Kapakları, iki kapağımızı da şu şekilde taktık.
Yan.
Şöyle gösterelim. İki kapağımız da hazır. Kapaklardan sonra yan tablolara seyyar raf pinlerini takacağız. İkisi de aynı parça bunların. Evet, şimdi raf pinlerini bu şekilde taktık. Bu sağ yan oldu. Bu sol yan oldu. Tamam. Yan parçalarımızı bu şekilde dikiyoruz. Kenar P V C'leri yukarı gelecek şekilde. Üst tablamızı monte edeceğiz şimdi uzun vidayla. Üst tablayı monte ederken iki yüzüne de bakın. Yani hangi tarafın deseni hoşunuza gidiyorsa kenar P V C'si yukarı gelecek şekilde çevirebilirsiniz. Burayı arkaya çevirebilirsiniz. Desenine bakın, temizliğine bakın. Hangisi daha çok hoşunuza giderse onu yukarı getirebilirsiniz. En uzun vidalarla takıyoruz. Evet, şimdi alt tablayı takacağız. Bakın desenine. Hangi desenin daha uyumlu olduğunu düşünüyorsanız onu. Gerçi bu içeride kalıyor zaten, çok da önemli değil.
İçeri, iç, iç kısımda.
Üst tabla gibi.
İçeri temiz tarafını veririz. Alt tarafını.
Tamam.
Evet, alt tablamızı da taktık. Şimdi ayaklarımızı monte edeceğiz. Ayakları monte ederken kenardan beş altı milim içeride, yarım santim falan içeride monte edebiliriz. Size kalmış. Evet. Şu şekilde gösterebiliriz. Aradaki boşluğu, kenar boşluklarını. Diğer üçünü de aynı şekilde takıyoruz. Dört ayağımızla bu şekilde monte ettik. Evet. Şimdi kapakları monte edeceğiz. Kapağı monte ederken altına küçük bir kağıt parçası, karton parçası koyabilirsiniz. Havada tutmaktansa.
Ortalamak için.
Evet, ortalamak için, yukarı ile aşağıyı dengelemek için. Menteşe işaretlerimiz vardı zaten. Vida işaretleri. Evet. Bir tanesini taktık. Diğerini de aynı şekilde takıyoruz kapağımızı. Evet. İki kapağımızı da monte ettik. Şöyle açalım. Seyyar raflarımızı da koyduk. Şimdi e, bu menteşelerdeki, menteşelerdeki bu deliklerin ne işe yaradığından bahsedeyim. Şu vida, görmüş olduğunuz bu vida e, kapaklar arasındaki boşluğu ayarlamamıza yardımcı oluyor. Yani biz o vida sayesinde şuradaki boşluğu bir santim de yapabiliriz ya da bir santim kapakları üst üste de çıkarabiliriz.
Yani bu kapakları kapattığınızda eğer üst üste geliyorsa, kapanmıyorsa ya da fazla bir boşluk varsa bunu bununla oynayaraktan gevşetiyorsunuz ya da sıkılıyorsunuz. Zaten fark edeceksinizdir. Azıcık gevşettiğinizde kapatın. Aradaki farkı görüp siz kendiniz ayarlayacaksınızdır. Aynen yukarıdaki ve aşağıdaki menteşedeki aynı vidadan yapıyorsunuz. O boşluğu o şekilde ayarlıyorsunuz. Şunlarla da kapağı yukarı aşağı kaydırabilirsiniz. Yani bunu kapattığınızda, şöyle kapattığınızda e, biri diğerinden çok e, yüksekse ya da aşağıda kalıyorsa ona göre diğerini o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkalıkları takacağız. Arkalığımız bu şekilde çıkıyor paketten. Açıyorsunuz bunu. Bu şekilde oluyor. Yani pakete sığsın diye iki katlı olarak çıkıyor paketten. İlk olarak bir sağ üst köşeden bir tane çiviyle bir tarafını sabitliyoruz. Alt taraftan da, sağ alt taraftan da yine aynı şekilde bir çiviyle sabitliyoruz. Sonraki işlemimiz şu olacaktır. Bakın şu aradaki çok az bir oynama var. Bakın dolabı şöyle kımıldattığımızda bu üste ya da aşağıya gelebiliyor. Bunu aynı hizaya yapıp çiviyi öyle çakacaksınız. Sol üstteki çiviyi aynı hizaya yapıp bakalım. Şöyle oynataraktan şöyle hafiften esnetiyoruz. Heh, şu an hizalı. Çakabilirsiniz şu an. Evet, şu an gayet güzel. Bu şekilde
Fazla bile vermişiz.
baktınız biraz aşağıda biraz yukarıda oldu.
Biraz
Yine o şekilde oradaki atacağınız vida ile şey çivi ile değiştirebiliyorsunuz.
fazla vermişiz.
Buradan bakıyorsunuz. Hizalayıp hizaladıktan sonra bir kişi hatta tutuversin böyle hizalı şekildeyken ön taraftan.
Tamam mı?
Bu şekilde tamam. Hemen tamamken evet. Gördüğünüz gibi şu an düz.
Kapakları hizaladıktan sonra bu etrafına görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört, beş buralara çivileri atın. Arka duralti sabitleyin. İçini de şu şekilde gösterelim. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Ayakkabılığımız, ceviz renk ayakkabılığımız bu. Kodu A R D yüz on dört. Alışverişinizde Modilayn'ı tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Ürününüzü iyi günlerde kullanmanızı dileriz. Hoşça kalın.